Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Bilgi Sarmal Yayınlarından beğendiğim bir analitik geometri sorusunu çözeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde bir köşesi orijin ve bir kenarı y ekseni üzerinde olan eşkenar dörtgenin köşegenleri A 6'ya 9 noktasında kesişmektedir. Buna göre bu eşkenar dörtgensel bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar önce küçük bir şekil çizip orada anlamaya çalışalım. Sonra büyük bir şekilde bunu aktaralım. Şöyle küçük bir koordinat düzlemi çizdim. Bakın, bir köşesi orijinde ve köşegenlerin kesişim noktası 6'ya 9 noktasında. Yani şöyle birinci bölgede bir şey. Bir kenarı da y ekseni üzerinde. O zaman arkadaşlar şöyle bir eşkenar dörtgenden bahsediyoruz biz büyük ihtimalle, değil mi? O zaman şöyle büyük yere geldim. Şöyle yaptım. Bakın şöyle bir eşkenar dörtgen çiziyorum. Ve burası A noktası. Burası orijin. Tamam mı? Şimdi burası da B noktası olsun. Çünkü burayı bulacağız birazdan. Arkadaşlar köşegenlerin kesim noktasıysa şöyle OB'yi A noktası iki eşit parçaya böler, değil mi? Evet. O zaman arkadaşlar burada bakın A'nın koordinatlarını biliyorum. 6'ya 9 olarak. Şöyle ok çıkarıp yazacağım. A 6'ya 9. Arkadaşlar bakın A orta nokta ya. B'nin apsisiyle orijinin apsisini yani 0'ı toplayıp 2'ye bölersem 6'yı bulurum. O zaman B'nin apsisi 12'dir. Çünkü 12 ile 0'ı topladım. 2'ye böldüm 6. Daha sonra B'nin ordinatıyla orijinin ordinatını topladığım zaman ve 2'ye böldüğüm zaman A'nın ordinatını verecek bana. O zaman B'nin ordinatı 18'dir. Yani Y değeri. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Buradan eşkenar dörtgenimizin bir kenarına x diyelim. Bakın x, x dedim. Hepsine x diyelim. Şuraya da x dedim. Ve şuradan bir dik çektim. Nereye? Y eksenine. Arkadaşlar maviyle gösterdiğim uzunluk kaç birimdir? 12 birimdir. 12 birimdir. Çünkü B noktasının apsisi 12. Arkadaşlar peki şuradaki gösterdiğim uzunluk kaç birimdir? O da 18 eksi x birimdir. Niye? Çünkü burası tamamen 18 arkadaşlar. Şurada da x kadarlık bir uzunluğumuz var. O zaman 18'den o x'i çıkarmam gerekiyor. 18 eksi x. Arkadaşlar şöyle bir dik üçgenimiz oluştu burada. Yani bu şurada oluşan dik üçgeni buraya taşıdım. Hemen tekrar yazayım. Şöyle daha güzel görmeniz için taşıdım arkadaşlar. Burası 12. Burası 18 eksi x.
Burası da x. Arkadaşlar işlemlere girmeden önce özel üçgen var mı diye kontrol ediyorum. Özel üçgenim var. 5, 12, 13 üçgenim var. X eşittir 13 değeri için bu üçgen sağlanıyor arkadaşlar. Peki x eşittir 13 buldum. Zaten soruyu bitirdim artık. Neden? Eşkenar üçgenimin yüksekliğini 12 olarak bir kenarında 13 olarak biliyorum. Alanım nedir? 13 çarpı 12'den ne geldi arkadaşlar? 156 olarak gelmiş oldu. Cevabımız E seçeneği. Bence güzel bir soruydu. Bu tarz soruların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Destekleriniz bizim için gerçekten önemli. İyi çalışmalar diliyorum.